Depremle mücadelede tarihsel bir süreçti. İlk soru, depremler insanlık tarihi boyunca nasıl yorumlandı? Ve neden bazı toplumlar depremlerden ders çıkardı, bazıları ise sadece kader deyip geçti? Başlayalım. Birinci Antik Çin, bilimin temelleri. M S yüz otuz iki yılında Çinli bilim insanı Zhang Heng, dünyanın ilk deprem ölçüm cihazını icat etti. Evet, bildiğin seismograf. Ejderha ağızlarının içindeki bilyeler sarsıntı yönüne göre düşüyordu. Yani o dönemde insanlar, tanrıların gazabından çok yerin altındaki hareketleri anlamaya çalışıyordu. Bu yaklaşım, binlerce yıl sonra bile Çin'in afetlere karşı erken uyarı sistemlerini nasıl kurduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. İkinci Mezopotamya, kehanet ve kayıt. Mezopotamyalılar için deprem, gökyüzüyle yeraltı tanrılarının savaşıydı. Ama enteresan olan şu, tabletlerine sadece kehanet değil, deprem tarihçesi de kaydettiler. Yani veri tutuyorlardı. Bugünkü sismoloji biliminin temelleri, belki de bu kayıtlarla başladı. Üçüncü Mayalar, tanrıların ritüeli. Mayalarda ise deprem, doğrudan tanrıların yeryüzüyle iletişimi olarak görülüyordu. Tapınaklarda yapılan ayinler, depremleri durdurma niyetindeydi. Ama aynı zamanda, şehir planlamalarında bazı bölgelerin daha az zarar görmesi için yüksek yerler tercih edildi. Yani inanç ile mimari birlikte yürüyordu. Dördüncü Japonya, bilim ve kabullenme. Japonlar için deprem, doğanın parçasıydı. Onu yok sayamazsın, onunla yaşarsın. Ve bu yüzden yüzyıllar önce ahşap, esnek yapılar inşa etmeye başladılar. Bugün dünyanın en gelişmiş sismik izolasyon teknolojileri Japonya'da. Tanrı gazap etti mi? Hayır. Toprak oynadı. Sen de ona göre pozisyon aldın. Beşinci Roma, mimari ve felaket. Antik Roma'da depremler genellikle tanrılara sunulan kurbanlarla yatıştırılmaya çalışıldı. Ama aynı zamanda kemer sistemleri ve betonarme yapıların temelleri atıldı. Pompei depremle sarsıldıktan sonra bazı yapılar daha esnek inşa edildi. Yani bilim ile batıl inanç Roma'da aynı anda vardı. Altıncı Bizans, direnen yapılar. Bizans İmparatorluğu döneminde Ayasofya'nın kubbesi defalarca çöktü. Her çöküş, mühendislik açısından yeni bir denemeye neden oldu. Yani Tanrı istedi denip geçilmedi, nasıl yeniden ayakta tutarız, diye soruldu. Yedinci Osmanlı, Mimar Sinan ve zemin bilgisi. Gelelim Osmanlı'ya. Evet, İstanbul'da birçok yapı depremle yıkıldı. Ama Mimar Sinan gibi ustalar, zemin araştırmaları yaparak Süleymaniye'yi inşa etti.
Yüzyıllardır ayakta. Çünkü şartlara göre inşa kavramı vardı. Sadece estetik değil, dayanıklılık da öncelikti. sekizinci. Hititler, tanrılarla pazarlık. Hititlerde deprem, tanrıların cezasıydı. Ama ilginçtir ki, bu cezayı kaldırmak için ritüellerle beraber inşa uygulamaları geliştirildi. Tapınaklar sadece dini değil, sarsıntıya karşı da güçlüydü. Ve bugün? Bugün elimizde veri var. Uydu görüntüleri, fay haritaları, erken uyarı sistemleri. Ama hala kader deyip bina yapanlar da var, bilim deyip önlem alanlar da. Tarih bize neyi öğretiyor biliyor musun? Deprem bir uyarıdır. Tanrı'dan mı gelir, doğadan mı bilinmez. Ama senin nasıl hazırlandığın, geçmişle bugün arasındaki farkı belirler.